Türk bayrağını rastlamak Güneydoğu'da çok güç. Evet. Bak burada bir kardeş arkadaş yazmış Güneydoğu'dan yazıyor. Sokaklarda, caddelerde Türk bayrağını rastlamak çok güç. Ama PKK bayrağını adımda her adımda bir rastlıyorsun. Evet. Ama Türk bayrağını araslamıyorsun. Evet. E kardeşim aman o provokatörler siz onlara inanmayın diyor. Ha kardeşim adam işgal etmiş, bayrağını da asmış, evet. Türk bayrağını da kaldırmış. İşgalin alametidir bu zaten. Türk bayrağının kalkması, Mesela İzmir Yunanistan işgal etmişti. Türk bayrağını kaldırdılar, Yunan bayrağını astılar. Evet. Sonra bizim aslanlar geldi, Yunan bayrağını indirdi, Türk bayrağını astı. O ne demek? Türkiye oraya hakim oldu anlamına geliyor. Evet. Ulubatlarsan geldi, sancağı dikti. Evet. E ne demek? Bizim buraya hakim olduk demektir. E PKK'da bayrağını her yere dikiyorsa, adam ben buraya hakim oldum diyor. Evet. E Türk bayrağı da olmadığına göre. E ne, nerenin provokasyonu ya? Provokasyonu kalmış mı bu işin? O paçavraların hepsinin devletin söküp atması lazım polisin askeri. Evet. Sıkı bir kampanya yine paçavra toplama kampanyası. Evet. Çöp arabaları peşinden gelecek. Nerede paçavra varsa alıp içine atacaklar. Evet. Her yere Türk bayrağı assınlar kardeş. Mardin'i biz göğsümüz yere yere Türk bayrağını göre göre gezelim. İnşallah. E gidin bakın var mı Türk bayrağı? Çok çok nadir resmi binalarda çok nadir yani. Bütün sokaklar, caddeler Türk bayrağına donatılsın ya. Devlet bunu çok rahat yapabilir hükümet yani.